Buralara artık yaz gelmez. Yaz gelse de buralarda gözümdeki yaş bitmez. Bugün buralara yaz gelmez. Gözümdeki yaşlar dinmez. Bugün de son kez olsun verdim kara toprağa cancağızımı. Bugün de verdim kara toprağa cancağızımı. Bugün buralarda yaz gelmez. Yaz gelse de gönlüm bitmez sızıyla. Hadi geri. Zeyno. Yüreğimdeki son nefestin, kalbimdeki hasrettin. Ben bugün sana veda ederken artık mutluluğu sildim. Buralardan gözyaşı dinmez. Son vedayı bugün yaptım. Bir daha geri gelmez.